Herkese merhaba. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çevrimiçi deneme fen soru çözümleriyle karşınızdayım. İlk sorumuzda Mustafa Öğretmen Fen Bilimleri dersinde fiziksel ve kimyasal değişim konusunu daha iyi kavramak için öğrencilerin bahçeye indirip şekli çiziyor diyor. Ve tek rakamlara fiziksel değişim, çift rakamlara kimyasal değişim yazılmasını istiyor. Buna göre verilenlerden hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde e, fiziksel değişimle başlanmış ancak ikincide kimyasal olması gerekirken yine bir fiziksel değişim örneği verilmiş. Bu sebepten dolayı A seçeneği yanlış. B seçeneğinde fizikselle başlanmış, sonra kimyasal, sonra yine fiziksel gelmiş, sonra yine kimyasal olmuş. Ancak beşincisinde hamurun mayalanması fiziksel olması gerekirken burada bir kimyasal değişim örneği verildiği için B seçeneğimiz de yanlış. D seçeneğine baktığımızda direkt kimyasal değişimle başlanmış, fizikselle başlaması gerekiyordu. Bu sebepten dolayı yanlış. Ama C seçeneğindeki tüm basamaklar doğru bir şekilde verilmiş. Cevabımız C olur. İkinci sorumuzda bir çaprazlama sorusu verilmiş. Bu soruyu çözebilmek için önce verilen çaprazlamaları burada yazdığım gibi e, yazmanız gerekiyordu. Bunları yazdıktan sonra sorulara daha rahat bir şekilde cevap verebiliriz. A seçeneğinde bu çaprazlamalar sonucunda en fazla melez baskın genotipte canlılar oluşur demiş. Evet, gör, baktığımızda görüyoruz arkadaşlar, e, melez baskın genotipler çok daha fazla karşımıza çıkmış. B seçeneğinde bu çaprazlamalardan birinin sonucunda yüzde yüz heterozigot genotipe sahip canlılar oluşur demiş. Evet, en son çaprazlamamızda tamamı heterozigot genotipe sahip arkadaşlar. C'de homozigot baskın genotiple homozigot çekinik genotipe sahip canlı sayısı eşittir demiş. Homozigot baskınlarımız bir, iki, üç tane. Homozigot çekiniklerimiz de bir, iki, üç tane. Bu seçenekte doğru oluyor. D seçeneğinde ise baskın fenotipteki canlı sayısı çekinik fenotipteki canlı sayısının dört katıdır demiş. Ama buradaki oran on üçe üç olduğu için bu yanlış oluyor. Cevabımız D seçeneği. yetmiş üçüncü sorumuz bir periyodik tablo sorusu. Burada belirli elementleri sembollerle göstermişler ve hangi bilgi doğrudur diye sormuş. Birinci periyot bir A grubu bir ametale aittir. Üçüncü periyot iki A bir metal, ikinci periyot üç A grubu yarı metal, üçüncü periyot altı A ametal ve ikinci periyot sekiz A grubu da bir soygaza ait sembolü ifade etmektedir. Verilenlerden hangisi doğrudur diye söylemiş. C seçeneğine baktığımızda erime noktası en büyük olan elementtir. Evet, metaller erime noktaları bu grup içerisinde en büyük olanlardır. Tablodaki tek bileşik oluşturmayan elementtir demiş. Evet, bu bir soygaz ve soygaz hiçbir element kimyasal tepkimeye girmez demiştik. Ee, son olarak da kırılgandır, tel ve levha haline getirilemez demiş. Evet, ametaller kırılgandır ve tel ve levha haline getirilemez. Bu durumda cevabımız C seçeneği oluyor.
yetmiş dördüncü sorumuz bir biyoteknoloji sorusu. Ee, burada soğukta yaşayabilen bir balıktan alınan genin çilek bitkisine aktarılması anlatılmış ve verilen yorumlardan hangisi çıkarılamaz diye sormuş. A seçeneğinde gen aktarımı sonrasında çileğin tadı, kokusu da balığa benzeyebilir demiş. Ancak burada sadece soğuğa dayanıklı olmasını sağlayan gen aktarıldığı için böyle bir şeyin olması söz konusu değildir. Cevabımız A seçeneği olacak. yetmiş beşinci sorumuz bir soy ağacı sorusu. Burada çaprazlama ile soy ağacının birleştirildiği bir soru sorulmuş. Taralı olanlar mavi gözlü bireyleri temsil ettiği söylenmiş ve aşağıda mavi gözün kahverengi göze göre daha çekinik olduğundan bahsedilmiş. Bu şekilde çaprazlamada bilinenlerden yola çıkarak bilinmeyenleri yazdığımızda e, sorunun çözümü çok daha kolay olacaktır. Örneğin on bir numaranın mavi gözlü olduğu bilinmiş, yani genotipinin küçük a küçük a olduğunu buradan bulabilirim. Bu birey e, bu genleri anne ve babasından aldığı için mutlaka annesinde de babasında da bu genden bulunması gerekiyor. Zaten babasının da çekinik olduğu için babasının genotipinde yazdığımda annesinin büyük A küçük a olduğu direkt karşımıza çıkıyor. Diğer kardeşinin de babasından mutlaka küçük a geni alacağı ve kendisinin de kahverengi gözlü olduğu için mutlaka baskın bir gen bulundurması gerektiğinden dolayı büyük A küçük a şeklinde olacağını söyleyebiliriz. Bu şekilde tüm soy ağacı tablosunu yazdığımızda karşımıza bu şekilde bir tablo çıkıyor. Şimdi buradan yola çıkarak numaralı bireylerden hangisinin göz rengine ait genotip kesin olarak tespit edilebilir diye sormuş birinci öncülde. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, altı numara, yedi, sekiz, on ve on bir kesin olarak tespit edilebilir olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumda e, baktığımızda bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on, on bir C seçeneğini elemiş oluyoruz. İkincisinde numaralı bireylerden hangisinin göz rengine ait genotip heterozigot baskın olduğu kesindir demiş. Heterozigot olanlara baktığımızda bir numara kesin heterozigot, iki numara, üç numara, dört numara, yedi numara, on numara şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu da A seçeneğinde var. Üçüncüsünde numaralı bireylerden hangisinin genotipinde baskın gen bulunur diyor. Baskın gen bulunanları söylüyor bize. bir numarada var, iki numarada var, üç numarada var, dört numarada var. beş numara tam olarak genotipi bilinmese de baskın geni var. yedi numarada var. dokuz numarada aynı şekilde ve on numarada var. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on bir D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Bu durumda olmayan seçenek B seçeneği oluyor.
yetmiş altıncı soruya geldiğimizde bir sıvı basıncı sorusuyla karşılaşıyoruz. Ee, yukarıdaki şekilde, e, görselde üç numaralı delikten akan suyun B kabını doldurmadığını söylemiş ve B kabını doldurmak için hangisi yapılmalıdır diye sormuş. İki tane ihtimalimiz var. Bunlardan birincisi sıvının yoğunluğunu düşürerek basıncı azaltabiliriz. Ya da yine basıncı azaltmak için üç numara yerine dört numaralı delikten suyun akmasını sağlayabiliriz. Ee, söylediğimiz ihtimallerden B seçeneğinde yine aynı delikten üç numaralı delikten akması sağlanmış ve iki D yoğunluklu sıvı yerine daha küçük yoğunlukta bir sıvının kullanılmasını istemiş. Bu durumda cevabımız B seçeneği oluyor. Diğer sorumuz, e, bir görsel çizilmiş ve bu görselde yapılan yanlışlardan biri değildir diye sormuş karşımıza. Şimdi görseli dikkatli incelediğimizde bir kere eksen eğikliği yanlış verilmiş, tarihler yanlış konumlara verilmiş ve kuzey ve güney yarımküreler yine yanlış konumlarda verilmiş. Görselde tek doğru olan kısım güneşin konumu. Bu durumda cevabımız güneşi tam ortaya çizmeliydi. A seçeneği oluyor. yetmiş sekizinci sorumuz bir katı basıncı sorusu. Ee, hangi kutular çıkarıldığında ba-, basınç değişir diye sorulmuş. Basıncın değişmesi için e, ağırlığın değişmeden yüzey alanı değişmesi ya da yüzey alanı değişmeden ağırlığın değişmesi gerekiyordu. A seçeneğinde sadece tek rakamlar çıkarıldığında yarısı çıkarılacağı için ve yüzey alanı da aynı oranda azalacağı için basınç değişmeyecektir. C seçeneği de A seçeneğinin birebir aynısı çift rakamlar olarak yazılmış. E, D seçeneğinde bir, sekiz, dokuz, on altı, dört, beş, on iki ve on üç nolu kutucukların çıkarılması durumundan bahsedilmiş. Yine yüzey alanı ve ağırlık aynı oranda azalacağı için basınç değişmeyecektir. B seçeneğinde ise e, yukarıdaki altı, yedi, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı çıkarıldığında sadece ağırlığı azalıp yüzey alanı değişmediği için basıncı azalacaktır. Cevap B seçeneği olacak. yetmiş dokuzuncu sorumuz katı ve sıvı basıncının bir arada sorulduğu bir soru. Kaplar ters çevrildiği zaman katı ve sıvı basınçları nasıl değişir diye sormuş. Birinci kabı ters çevirdiğimizde kap düzgün bir kap olduğu için yüzey alanı ve sıvının yüksekliği değişmeyecektir. Bu durumda basıncı hem katı hem sıvı basıncı değişmeyecektir. İkinci kabı ters çevirdiğimde yüzey alanı daraldığı için katı basıncı artacaktır. Aynı şekilde kap daralan bir kap olduğu için sıvı seviyesi artacağından dolayı basıncı da artacaktır, sıvı basıncı da. Yani katı basıncı da sıvı basıncı da artmış olacaktır. Üçüncü kapta ise kabı ters çevirdiğimde taban alanı arttığı için basıncı azalacaktır, katı basıncı. Aynı şekilde taban alanı genişlediği için yüksekliği de azalacaktır. Bu sebepten dolayı sıvı basıncı da azalacaktır. Cevabımız değişmez, artar, azalır D seçeneği olacak.
sekseninci sorumuz. E, bu soruda saat on ikide, öğlen saat on ikide gölge boyları hangi seçenekteki gibi olabilir demiş. A seçeneğine baktığımızda yirmi bir Haziran'da Oğlak dönencesinde kış yaşanır ve gölge boyu uzun olur. Birinci görsel doğru oluyor bu durumda. yirmi bir Aralık'ta Yengeç dönencesinde yine kış yaşanır ve gölge boyunu uzun çizmiş. O zaman ikinci görselimiz de doğru olacaktır. yirmi üç Eylül'de ekvatorda gölge boyu sıfır olacaktır. Burada bu şekilde verilmiş doğru bir şekilde. Ve yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesinde saat on ikide öğle bu, gölge boyu yine sıfır olacaktır. Bu da doğru verilmiş. Cevabımız A seçeneği olacak. seksen birinci sorumuz e, oluşabilecek en fazla nükleotit sayısını sormuş. Burada bizim bakmamız gereken genellikle en az olanı e, baz almamız gerekiyor. Fosfat ve şeker sayısına baktığımızda en fazla elli tane yapabiliriz. Çünkü fosfat sayımız şeker sayımızdan daha az. Bu durumda organik baz sayılarına bakmamız gerekiyor. Adenin sayım iki taneymiş. iki adenin varsa bunun karşısında sadece iki tane timin kullanabilirim. Guanin sayım dört taneymiş ancak sitozin sayım bir taneymiş. O zaman bir tane sitozine karşılık bir tane de adenin kullanabilir, guanin kullanabilirim. Bu durumda toplamda altı tane nükleotit oluşturabilirim. Cevabım C seçeneği olacak. seksen ikinci sorumuz e, açık hava basıncı sorusu. K noktasında balonun hacmi iki V olarak gösterilmiş. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça basınç azalacağı için balonun içindeki hacim artacaktır. Balonun hacmi artacaktır ve M noktasında iki V'den daha yüksek olması gerekiyor. Deniz seviyesine doğru inildikçe dışarıdaki açık hava basıncı artacak. Bu durumda balonun hacmi küçülecektir ve iki V'den daha küçük olması gerekiyor. Bu durumda cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. seksen üçüncü sorumuz e, asit ve bazlarla ilgili bazı özellikler verilmiş. Hangisi e, verilenlerle ilgili yanlıştır demiş. A seçeneğinde N turnusol kağıdını mavi renge boyar demiş. N yalnızca asitlere ait bir özelliktir de, özellik olarak karşımıza çıkmış ve maviye boyama bazlara ait özellik olduğu için A seçeneği yanlış diyoruz. seksen dördüncü sorumuz kromozom, D N A, gen ve nükleotit kavramlarını sadece birer kez kullanarak en üstten en alta doğru inilmesi isteniyor diyor. Buna göre en altta bulunan ve o daireye temas eden dairelerle ilgili en altta bulunan dairenin özelliği hangisidir diye sorulmuş. Bizim öncelikle en altta hangi daireye indiğini bulmamız lazım. D N A ile başladığımızda genle devam edersek eğer bir sonraki çıkışta tekrar gen ya da D N A kavramını kullandığımız için buradan devam edemiyoruz. D N A'dan sonra nükleotite geldik. Nükleotitten sonra eğer kromozomla devam edersek son basamakta D N A ya da nükleotite ulaşmamız lazım. Yani yine tekrara düşmüş oluyoruz. Bu sebepten dolayı genle devam ediyoruz. Genden sonra D N A'yı daha önce kullandığımız için kullanmıyoruz ve kromozoma çıkıyoruz. Bu durumda bize kromozoma ait bilgi hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor.
Hücrenin yönetici molekülüdür. D N A çeşitleri tüm canlılarda aynıdır. Nükleotit, saç rengi, göz rengi gibi karakterler onun sayesinde sonraki nesillere aktarılır gen. Ama B seçeneğinde sayısı sağlıklı bir türün bütün bireylerinde aynıdır demiş. Bu kromozoma ait bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. seksen beşinci sorumuzda e, asit yağmurlarının oluşumu ile ilgili bir yukarıda bilgi verilmiş ve bu bilgi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. İşte tezek denilen maddenin kış aylarında ısınma amaçlı kullanıldığı ve bunun sonucunda kükürt dioksit diye bir gazın ortaya çıktığı ifade edilmiş. A seçeneğinde kükürt dioksit gazı havada su buharı ile birleşerek sülfürik asit oluşturabilir. Evet, asit yağmurlarında bu durum söz konusu olabiliyor. Asit yağmurlu arabaların metal kısımlarına zarar verebilir. Doğru. Ya, yağan yağmur bitkilere zarar verebilir. Evet, bitkilere zarar verebilir. Yağan yağmur asitik özellikte olduğundan göllerin pH değerini yükseltebilir. Asitik özellikte olan e, maddeler ortamın pH değerini genellikle düşürür, yükseltmez. Bu sebepten dolayı cevabımız D seçeneği oluyor. seksen altıncı sorumuzda bir pH ölçeği verilmiş. X, Y, Z maddeleriyle ilgili burada bilgi verilmiş. X yediden küçük olduğu için asit, Z yediden büyük olduğu için baz, Y ise nötr, yani yediye eşit olduğu için tuz ya da su diyebiliriz. Buna göre verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. X turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Asitler kırmızıya çevirir. Evet, doğru. Z'nin tadı ekşidir demiş. Z baz olduğu için tadının acı olması gerekirdi. Bu bilgim yanlış. Y maddesi X ve Z'nin kimyasal tepkimesi sonucunda oluşur demiş. Evet, asitler ve bazlar tepkimeye girince nötrleşme olur. X'e fenolftalein damlatıldığında renk değişimi olmaz. Evet, asitlerde fenolftalein etki etmez, renk değişimi olmaz. Doğru, cevabımız B seçeneği olacak. seksen yedinci sorumuzda iklim ve hava olayları hakkında bilgi verilmiş ve verilenlerden hangisi hava olayı değildir diye sormuş. Dün Gaziantep'te son otuz yılın en şiddetli yağmuru yağdı. Bu e, bir hava olayıdır. Kısa süreli görülen bir olaydır. Mersin yazın çok nemlidir demiş. Bu bir iklim olayıdır. İzmir ve çevresinde şiddetli fırtına bekleniyor demiş. Evet, yine bu da bir hava olayıdır. Denizde esen lodos rüzgarı deniz ulaşımını olumsuz yönde etkiledi. Bu da bir hava olayıdır. Cevabımız B seçeneği olacak. seksen sekizinci sorumuz iki bin yirmi yılının ilk günlerinden bu yana dünyamızın koronavirüs adı verilen kovid on dokuz salgını ile boğuşmaktadır demiş. Ve bu virüsün bulaşıcılığı ve sürekli mutasyona uğradığından bu sebepten dolayı, e, geliştirilen aşıdan bahsedilmiş. E, bu durumun azaltılması konusunda en önemli faktör hangisidir diye sorulmuş.
E, aşının etkisinin az olmasının sebebi virüsün sürekli mutasyona uğrayarak genetiğinin değişme olasılığından kaynaklanmaktadır. Cevap D seçeneği olacak. seksen dokuzuncu sorumuzda rüzgar ile ilgili verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş rüzgar oluşumu ile ilgili. Alçak basınç ve yüksek basınç arasında yer değiştiren hava akımıdır. Evet, bu rüzgarın tanımıdır. Rüzgarın oluşumunda yeryüzü şekilleri etkilidir demiş. Yanlış, bu tam tersi olacak. Yeryüzü şekillerinin oluşumunda rüzgar etkilidir. Sıcaklık farkları rüzgar oluşumunun nedenlerindendir. Evet, bu bilgi de doğru. Cevabımız bir ve üç olacak. Son sorumuzda ise dünyanın dönme ekseni yaklaşık olarak yirmi üç buçuk de-, derecelik eğikliktedir demiş. Eksen eğikliği olmasaydı aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir demiş. Eğer eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınlarının dünyaya geldiği açılar hiç değişmeyecekti. Bu sebepten dolayı da mevsimler oluşmayacaktı. Ee, burada şıklara baktığımızda D seçeneğinde ekvatora sürekli güneş ışınları dik açıyla gelir demiş. Evet, eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelmiş olacaktı. Cevabımız D seçeneği oluyor. Sorularımızın çözümleri bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.